Yaptığın hiçbir şey Reyyan'ı benden ayırmaya yetmeyecek. Anla artık babaanne. Anla. Çünkü ben senin ne yaptığını anladım. Her şeyi çözdüm. Azat Şadol! Canını almadan kurtulamayacak mıyım lan ben senden? He?
Asıl ben sizden kurtulamayacak mıyım? Çek arabanı önümden.
Öyle çekip gitmek yok Azat Efendi. Hayırdır? Nereye bu acele? Önce babaannemle ne yaptığını anlatacaksın.
Seninle uğraşamam. Çekil önümden dedim. Çok merak ediyorsun. Cevaplar babaannende. Git ona sor ne oyunlar çevirdiğini.
Ne oyunu? Ne karıştırıyorsun lan sen? Babaannemle ne yaptığını anlatmadan buradan gidiş yok.
Bak şimdi. Şu silaha iyi bak. Ben bu silahla gidip birini vursam ne olur? Ha? Suç senin üstüne kalır değil. İşte babaannen de aynen bana bunu yaptı.
Ne oyun? Lan ne diyorsun sen? Ha lafı geveleme, soruma cevap ver.
Senin babaannen kafayı yemiş diyorum. Aslan Bey'e geldiğim o gün var ya. Avluya attığım silahı alıp saklamış. Beni kendi silahımla, üstüne bir de Reyyan'la tehdit etti. Aç artık gözünü Miran Aslan Bey. Babaannenin ne kadar tehlikeli bir kadın olduğunu gör.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım. Eksik var, fazlası yok. İlk uçağa binip gitmezsen senin silahınla Reyyan'ı vurur, suçu da senin üstüne atarım dedi.
Yalan söylüyorsun. Yalan.
Sen bana inanma. Ben yalan söylüyor olayım. Ama ya doğruysa? Ha? Reyyan'ın hayatını tehlikeye atacaksın. Ben yine de gideceğim buradan. Reyyan için. Ama onu da oradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım. Çünkü babaannen durmayacak, anladın? Öldürecek onu.
Babaanne! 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 Günaydın Esma Ana. Hayırdır Esma Ana? Ne oluyor?
Miran, sana bir şey diyeceğim ama bu nasıl söylenir bilemiyorum. Bunu Azize Hanım verdi bana. Reyyan'ın çantasına koymam için.
Sen babaannemin dediğini yap. Ama bundan kimseye bahsetme bana.
Tamam oğlum.
Miran Bey.
Yolculuk nereye avukat bey?
Miran Bey.
Anlat bakalım. Aslan Bey ofiste neler oluyor? He? İyi oynadın o evraklarla. Neden her şey Şadoğlu'nun üzerine geçti?
Miran Bey ben yemin ederim benim bir günahım yok.
He. Günahın yok da ne diye böyle hırsız gibi kaçıp gidiyorsun?
Miran Bey bırakın bizi gidelim. Ailemin hayatı söz konusu ne olur.
Oğlum bak 10 saniyen var. Ya konuşursun ya polis seninle konuşur.
Yapmayın Miran Bey.
Kaç yıl yatarsın biliyor musun? Evrakta sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık, mesleğini kötüye kullanma. Çocuğunun yüzünü göremezsin.
Mecbur kalmasaydım böyle bir şey yapmazdım. Azize Hanım istedi. Onun emriyle hareket ettim. Eğer yapmasaydım...
Kim?
Miran ben...
Tek bilmek istediğim neden? Neden babaanne? Anlat bana. Neden? Bana, torununa neden böyle bir kötülük yaptın? Beni Reyyan'ın Azat'la kaçtığına inandırınca eline ne geçecekti?
Çünkü korktum. Elimden kayıp gidiyordun. Seni avuçlarımda büyüttüm ben. Büyürken gözünün içine baktım. Mehmet'im diye seni bağrıma bastım. Evladımın evladıydın. Emanetiydin. Kalbimde kimseye yer bırakmadan sevdim seni. Anne olmayan bilemez. Bilemez öyle sevmeyi. Üç evlat. Elimde kalan üç yetim torun.
Burası ne kışlar gördü, ne kıyametler, ne korlar, ne yangınlar. Ben seninle ayakta durdum. Yaramı seninle sardım. Bağrıma merhem diye seni bastım. Allah'ım çocuklarımı aldı ama torunlarımı verdi dedim. Hele ki seni. Baban gibi bakıyordun gözüme. Sesin, babanın sesi. Ben bir hata ettim. Ama ne ettiysem seni kaybetmemek içindi. Sandım ki seni ayırırsam yine bana dönersin. Sandım ki seni benden koparan o sevda. Hata ettim. Bana inan diyemem. Ama aşkından ölüp bittiğin bu evladı ben büyüttüm. Eğer senin aşkına layık biri ise onu ben yetiştirdim. Bunu hiç unutma. Ben Azize Aslan Bey. Bugüne kadar kimseden özür dilemedim. Ama senden özür dilerim Reyyan. Senden özür dilerim Reyyan. Bazı hataların affı yok. Bilirim. Ben de babanı affedemedim çünkü. Çünkü benden çaldığı sevda değil, evlattı. Ben hiç can almadım Miran. Bir evladı ne anasından ayırdım ne babasından. Hani şimdi sevdan elinden alınacak diye canın yanıyor ya. Bir de benden alınanları düşün. Beni yine affetmezsin. Ama belki anlarsın. Allah'a emanet ol torunum.
Nasıl ya? Böyle gitmesine izin mi vereceksiniz? Yaptıkları yanına mı kalacak bu kadının?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.